Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Karanlık Nüktedan'dan Buğra. Bugün Battlefield bire başlıyoruz. Yeni serimiz olan Battlefield bir kanalımıza hayırlı ve Battlefield bir yüz yıl önce yaşanmış olaylara temellendirilir. altmış milyondan fazla asker savaş, savaşları bitiren savaşta, savaşta ama hiçbir şey bitmedi. Yine de dünya sonsuza dek değişti. Hayatta kalmayı beklemedi. Oyunun sesini hemen kısayım. Sesim bastırmasın. Bir de telif yemeyelim. Yine de aşırı fazla gibi. Burayı tutmamız gerekiyor. Etrafımız sarıldı. Birinci Dünya Savaşı. Bakın. Geliyorlar. Biz burayı tutmamız lazım. Her yeri de bombalıyorlar. Bu oyun zaten hepiniz biliyorsunuz. Electronic Arts'ın çıkarttığı bir oyun. Çıkalı bayağı oluyor. Bende de vardı. Kanalımıza güzel seri olabilir diye düşündüm. Pozisyonumuzda kalmamızı söylüyorlar. Şuradan topla Makineli tüfeği var, topu var. Biz burada kaldık. Kalmışız daha doğrusu. Bu zor bir durumdayız şu an. Her yerden bizi sıkıyorlar. Cephanemiz de az yalnız. Çok geliyorlar. Şuraya bir bomba. Da hiç etki etmedi attığım bombaya. Lan alev. Öleceğiz galiba. Kaç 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 kaç. Baksana her yerde geliyor. Aa, bomba da attılar. Mermim zaten bitti. Ta içimize kadar. Oha. Hayır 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 hayır. Burada hikayenin devam etmesi için ölmemiz lazım aslında.
We came from all over the world. So many of us thinking this war would be a rite of passage, our great adventure.
Dünyanın her yerinden geldik. Bu savaş bizim için iyi bir macera olduğunu düşündük ama bu bir macera değildi.
Let me tell you, it was no adventure.
Devam edeyim. Oyunun devam etmesi için o en sonki yerde ölmemiz lazımdı. Eğer ölmezsek böyle bomba bombalar düşüyor. Öyle devam ettiriyor oyun kendini. Şuna sık, sıkabiliyor muyum? Yani her türlü ilerlememiz için, en azından burası için pencerelerden arkalayayım diyeceğim. Aha aha öldük lan.
Lan seni şöyle süngüye alsam. Şu silahımızı değişmek lazım. Bomba atayım bari şu ya yakıcı adam gitsin. Bak şu var ya şu.
New killing machines, like the tank, changed the shape of the war overnight. Luckily, they were mostly on our side.
Yeni makineler tank gibi.
Us.
Her şeyi değiştirdi. Bu yolu ittirmemiz lazım. Arkadaşlarımız kilisede. Bu düşman mı? Yok. M A C'yi kullan. Sanırım M A C şu tank. İlerlemeye devam et. Gözlerini yolun üzerinde tut. Hemen şurada şurada bombalar var. Onlara ateş etmemiz lazım ki bizi patlatmasınlar şurada bir yerde. Aha, tam şurada gördüğünüz gibi. Vuramadım. Aha vurdum. Bizim tankı patlattılar. Arkadaşımızı. Aha. İyi atıştı.
Nerede diğeri? Şu mu acaba? Odakta kal. İttirmeye devam et. Geliyor. Bunu engelleyemiyoruz gördüm bildiğiniz gibi.
Instead, in adventure, we find freedom.
Hikayenin devam etmesi için.
And in war, the only true equalizer is death.
Mouse'un sensitivity'sinde bir sorun mu var? Uçuyor. Şu alevli var ya. Çok şey yani. Şu alevliyi vurmak için ya arkasına ateş edeceksiniz ya da ayağına. Ben şöyle geri gideyim. Ha şu alevli. Bakın arkasına vurdum. Bu ne ya, hiç vuramıyorum. Menzilin dışında herhalde. Biraz yakına gideyim şöyle. Koşarken F'ye basınca süngü oluyor. Bak yine şu alevli. Gene oyunun hikayeyi ilerletmek için şeyi.
İlk oynadığımda bu kadar değildi. Sanki daha farklı oldu videoda çekince hikaye. Daha dikkatli oynayınca.
They push,
Onlar ittirdi, biz ittirdik.
we push. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds and the world beyond the world glimmers,
Işıklara doğru bulutlar kırılana kadar.
just out of reach. The war is the world, and the world is the war.
Savaş dünyadır, dünyada bir savaştır.
Behind every gunshot is a human being.
Ama her silah ışığında bir insan var.
We are those people.
Biz o insanlarız.
We are the jaded, and we are the naive. We are the honorable and the criminal.
Biz hem onurlu hem suçluyuz.
We are the bound for legend and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories.
Bu, bunlar bizim hikayelerimiz. Ve ilk hikayeyi burada bitirdik.
As the old empires struggled to assert themselves, the entire world was caught in an inevitable cataclysm. The war covered the globe. Old empires and new worlds, old ways and new ideas. All of mankind marched off into the war to end all wars. It was consuming us all, and there was no end in sight.
Ve gördüğünüz gibi beş tane burada oynanılacak hikaye var. Ben şu üçünü oynamak istiyorum. Bu tank, bunda uçak, bunda da İtalyan bir asker. Zaten biliyorsunuzdur. Çoğunuz oynamıştır ya da izlemiştir. Bir ilk bakış, ilk oynanış çekeyim dedim. Bu video burada bit. Videoyu burada bitirelim. Birden başlayacağım. Bu İngiliz Ee, İngiliz tankçı zırhlı bir amaç için tasarlandı gibi bir şey. Bu videoyu da burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşürüz.